Birinci soruya bakalım. Bu parçanın başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Dil bilindiği gibi sınırlı sayıda sözcükten oluşur. Sözlükler bir dildeki sözcüklerin tamamını olmasa da önemli bir kısmını bir araya getiren eserlerdir. Örneğin T D K'nin Türkçenin en kapsamlı sözlüğü olan Büyük Türkçe Sözlüğü'nde altı yüz on altı bin yedi yüz altmış yedi söz varlığı bulunmaktadır. Peki bu söz varlığı insanın duygu, düşünce ve hayal dünyasını ifade edebilmesi için yeterli midir? Ya da evrende var olan her şeyin karşılığı dilde de var mıdır? Kuşkusuz ne insanın duygu, düşünce ve hayal dünyasına ne de evrenin zenginliğine bir sınır çizilebilir. Dilin bu sınırlılığı karşısında insan bazen kendini ifade etmekte yetersiz kalabilir. Orhan Veli'nin bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum. Dizeleri bu yetersizliğin ifadesi gibidir. Ancak insan dildeki bu sınırlılığı farklı yollarla aşmayı da deneyebilir. Sanat bir bakıma bu yolların genel adıdır. İmge yoluyla anlatım da aynı şekilde dildeki sınırlılığı aşmanın yollarından biridir derken parçanın özetini en aşağıda, konusunu da en aşağıda bize vermiştir. Bakalım imgenin varlık nedenini bize parçada açıklamış ve en uygun başlıktır. İmge nedir'in cevabını biz parçada bulamıyoruz. İmgenin oluşumunu da bulamıyoruz en aşağıda bahsettiği için. İmge ve sözcük demiş. Evet, sözcükten çokça bahsetti. Fakat imgeye o kadar ağırlık vermedi. Sadece varlık nedenini açıkladı. Türk Edebiyatı'nda imge, imgeyi söyledi, varlık nedenini açıkladı. Fakat Türk Edebiyatı'ndaki yerini söylemedi. O yüzden cevabımız A seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. Dildeki sözcük sayısı sınırlıdır. Bakalım dilde, dil bilindiği gibi sınırlı sayıda sözcükten oluşur diyoruz. Sözlükler bir dildeki sözcükleri bir araya getirir. Baktığımızda sözlükler bir dildeki sözcüklerin tamamını olmasa da önemli bir kısmını bir araya getirir diyoruz. B şıkkı da vardır.
İnsanın duygu, düşünce ve hayal dünyasına sınır çizilemez. Baktığımızda kuşkusuz ne insanın duygu, düşünce ve hayal dünyasına ne de evrenin zenginliğine bir sınır çizilebilir demiş. Bu da doğrudur. İmge dildeki sınırlılığı aşmanın yollarından biridir. En alta baktığımızda imge yoluyla anlatım aynı şekilde dildeki sınırlılığı aşmanın yollarından biridir diyoruz. Bu da doğrudur. Evrende var olan her şeyin bir karşılığı her dilde vardır demiş. Burada ya da evrende var olan her şeyin karşılığı dilde de var mıdır demiş. Devamında dilin sınırlılığını anlatmış. O yüzden cevabımız E seçeneği. Bu parçada yazarın asıl şikayet ettiği aşağıdakilerden hangisidir? Bu arada üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Çok eskilere gitmeye gerek yok. Cep telefonları hayatımızı bu denli işgal etmemişken yaklaşık on beş yıl önce beynimizi daha çok kullanıyorduk. En basitinden yakınlarımızın telefon numaralarını ezbere biliyorduk. Artık kimse kimsenin numarasını ezberlemiyor. Çünkü artık her şeyi depolayabilen çok akıllı telefonlarımız var. Belki de artık öğrenciler matematik formüllerini de bu sebeple ezberlemiyordur. Ya da telefonlardaki sözlükler, çeviri programları sebebiyle yabancı kelimeler ezberlenmiyordur. Artık her şeyi zihnimizde tutmak zorunda değiliz. Artık balık hafızalıyız. Her yanımız farklı uyaranlarla dolu. Dikkatimizi dağıtan birçok şey var. Haliyle çabuk yoruluyor ve çabuk unutuyoruz. Bu nedenlerle zihnimizi geliştirecek ve berraklaştıracak şeylere ihtiyacımız var. Bakalım A. Kimsenin telefon numarasını ezbere bilmemesi. Evet, bu şikayetlerinden sadece biri ama biz asıl şikayeti arıyoruz. Matematik formüllerini ezbere bilmemesi, aynı şekilde yabancı kelimelerin ezberlenmemesi, çünkü sözlük ve çeviri programları var. Her şeyi depolayan telefonlarımızın olması, bu da bir sebep. Fakat baktığımızda beynimizi kullanmadığımız için çabuk unutmamız parçanın en asıl şikayet amacıdır diyoruz. O yüzden cevabımız dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir?
Kutuplarda yaşayan Eskimo'ların dilinde kar için kullanılan pek çok farklı kelime var ve bu insanların karın pek çok çeşidini bir sıcak iklim kültürüne göre daha iyi tanımlayabilecekleri açık. Peki sizce Eskimo'ların dilinde kar için bu denli çeşitlilik bulunması onların algılarında da bir farklılık yaratıyor mu? Aslında bakılırsa Whorf'un söyledikleri tam bu noktada devreye giriyor. Whorf'a göre bu insanların görsel algıları kesinlikle etkileniyor. Hatta Eskimo'lar öncelikle farklı kar türleri arasındaki farkı algılayıp bu küçük farklılıkları sonradan adlandırıyorlar. Yani baktığımızda algımız, görsel hafızamız, görsel algımızın şekillenmesi yaşadığımız yere göre değişiklik gösteriyor. Cevap şıklarına baktığımızda ise insanların görsel algılarının şekillenmesinde çevresel şartlar önemli bir yer tutar diyoruz. Yaşadığımız yer önemlidir diyoruz. Cevabımız A seçeneği.